Göre ona göre.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün zehirli jelibon oynayacağız. Abi böyle. Ha. Şimdi bir dakika.
Hadi beş, beş saniyeli yapalım. İki tanesi zehirsiz olacak. Zehirsizleri iki tane zehir, zehirsiz seçen.
Şimdi ikiniz döner misiniz?
Hadi. İlk kim? Tamam sen seç.
İkiniz dönün.
Hadi seç.
Döndü. Dön, dönün.
Deniyoruz ya.
Oğlum önüne bak. İlk sen şimdi. Meriç abi yapıyor şimdi.
Hmm.
En kötüsü bizde şu an.
Aynen aynen.
Bunu seçiyorum.
Bir hadi.
Biraz sen seç.
Seçtim.
Hadi.
Hmm.
Hadi başlayın.
Ben başlamam. Hadi.
Ben seçeyim mi ilk?
Ama biz böyle üç kişide birimiz alsak biri...
İşte puan alan kazanacak.
Hadi.
Diğerleri zehirli.
Tamam hadi. Ben de zehirsiz.
Ben de de zehirsiz.
Oo kazandım. <laughs>
Sen de. Ben de zehirli.
Zehirli. <laughs>
Yemeyeceğim.
Tamam ben yerim. Ben
Hadi biraz daha koyalım şuraya.
Ha dört tane daha koyak. Seçiyorum. Gözünüzü kapat. Gel bakma. Bunu seçiyorum.
Ben yiyin. Bakalım. Seçtim.
Seçtim.
E, haydi bismillah.
İlk ben başlayayım mı?
Tamam hadi. Hadi. Ben de zehirsiz.
Ben de zehirsiz.
Hmm.
Yes.
Zehirli. Ben de zehirli.
Zehirsiz afiyet olsun sar. Hı hı. Sıra bende mi? Sen de.
Zehirsiz. Ben yedim, yediniz ya
Hmm.
Hadi.
benimki.
Zehirli.
Zehirsiz.
<laughs>
Bu da bendeydi.
Zehirli. Zehirsiz şaka.
Bu bendeydi zaten. <laughs> O siz değil misin abi? <laughs> Bu arada bu abim. Bu arkadaşım şimdi yüz gözükmüyor. Ya abi bak buraya koyalım. Biz o...
Sadece otuz yedi dakika.
<laughs> Ay ya.
Bir.
İyiyim mi ben?
Kafana vururum.
Ve ben seçip geleceğim.
İki.
Bekle.
Üç.
<laughs>
Dört.
Arkaya koyma.
Beş.
Arkadaşlar çok kötü.
Altı. Yedi.
Öst abi. <laughs>
Haydi bismillah. <laughs>
Ay şunların ikisi zaten kalmış yek.
Buradakiler benim manitam.
Hı?
Öylük yapma.
Ben daha seçmedim ki.
Hayır.
Yo zaten başkaları yedik.
İlk ben seçeceğim, dön.
Ben seçmedim.
Hadi.
Ben de. Bunu seçiyorum.
Hadi
Seçeceğim.
Seçtim.
Hmm, ilk ben.
Tamam dur.
Sonra ben.
Dur ben ne seçmiştim? Zehirsiz.
Ben de zehirsiz.
Hmm,
Zehirsiz.
Zehirsiz. Ben ne seçtiğimi unuttum. <laughs>
Hadi.
Zehirsiz.
Ay sen ye. Yemeyeceğim ben.
Boşuna boşuna şu an afiyetlik yapıyorum.
Zehirsiz.
Zehirsiz.
Zehirli.
Zehirsiz. Susun zehir.
Zehirli.
Zehirsiz. Bu da benim.
Al sen ye.
Hmm. Ne oldu?
O de zehirliydi.
Kapattım.
Çok güzel.
Bitti.
Bir şey söyleyeceğim, biz ters, ters tutuyormuşuz.
Şimdi ters.
Bye. Bütün her şeyi ben yedim. <laughs>